So I know some of you don't believe me, but I've been starting to get goosebumps and the hair on the back of my neck is starting to- What the hell?
Son zamanlarda videoları popüler olmaya başlayan bir sosyal medya hesabı, evde meydana gelen tuhaf, doğaüstü aktiviteleri kaydedip ardından da insanlara fikirlerini soran bir hesap. Az sonra size de o videolardan bazılarını göstereceğim. Dikkatli izleyin.
It just happens to open the.
See, I told you. There's no one in there.
Aktivitenin artması nedeniyle eve güvenlik kameraları kurmaya karar verdiler. Onlarla uğraştıkları esnada bazı tuhaf olaylar daha yaşanacaktı. Onları da izleyelim. Bir mutfak dolabının kendi kendine açıldığını ve sebepsiz yere düşen bazı nesneleri görüyoruz. Bu evde bir şeyin insanlara eziyet ettiği açıkça görülüyor. Ne olabileceğine dair halen kesin bir bilgi yok. Peki siz böyle bir evde kalmaya cesaret eder miydiniz? Yorumlarda yazın. Şimdi izleyeceğimiz videoda bir süredir evinde paranormal olaylara tanık olan bir adamı görüyoruz. Bu yüzden evinin her yerine güvenlik kameraları yerleştirmişti. Kameralara yakalanacak şey gerçekten de rahatsız edici olacak.
Hey guys, in my last video I told you guys that there had been a lot of activity in the back of the house, but I hadn't been able to catch anything. Uh, the attic doors banged a couple times and little stuff like that, noises in my office. Uh, well, yesterday I was in my office and doing some research, and I kept hearing a noise, and I heard the attic door bang again. So I set up my cell phone camera and another camera at two different angles, uh, and just let it run and hope that I caught something. So keep an eye on the wall in the hallway, uh, and right at the end you'll hear the attic door bang.
Okay, I think I just heard something.
Koridorda yavaşça yürüyen bir gölge görebilirsiniz. Tavan arası kapısına yüksek sesle vurulduğunu duyduktan sonra adam araştırmak için hızla oraya doğru yaklaşıyor ama kimseyi bulamıyor. Siz bu video hakkında ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yazın.
All right, I'm with Evelyn Sims. We're using this recording here uh, due to a statement. She says that there's been things in the back area that...
Ekranda gördüğünüz hesap tarafından yayınlanan bu videoda Chicago'daki bir okulda çekilmiş bir olayı görüyoruz. Bir öğretmen okulda bazı tuhaf varlıkların gölgesini gördüğünü düşününce durumu temizlik görevlisine anlatıyor. Nihayetinde ikisi de gidip olayı araştırmaya karar veriyor. Kaydettiklerine bakalım.
All right, I'm with Evelyn Sims. We're using this recording here uh, due to a statement. She says that there's been things in the back area that have been...
I don't know if I want to go back there.
All right, explain to us what happened, Evelyn.
I went to get Mama supplies, babe. I don't want to go back there.
Well, I'm here. I'm here now. Oh, don't worry.
But you go with me.
All right, hang on. I'll go. Hang on. Okay. I'm right. I'm right here. I see the door. All right, go get your stuff. I'm right here.
Oh, David, I'm scared.
Don't be.
Back
Hold on. Wait a minute. Just wait. Is there anybody back here? Go ahead.
No.
What the shit? Oh my. Oh my God. No way. No way.
Did you see it? I told you. I told you.
Hold on. Let's go.
Mister Ortiz or
Stand by. Stand by. Oh my God. Oh my God.
Bir sandalyenin kendi kendine ileri doğru kaydığını görüyoruz. Sonra metalik bir şeyin çarpma sesini duyuyoruz. Video orada kesiliyor. Bazı öğrencilerin yorumlarına göre onlar da orada paranormal olaylara sıkça tanık oluyorlardı. Peki az önce biz ne izledik? Yorumlarda yazın. Urban adlı sosyal medya hesabı mezarlıklardaki paranormal olaylarla ilgili çeşitli içerikler yayınlıyor. Bu defa ziyaret ettiği o yerlerden birinde çok daha tuhaf olaylara şahit olacaktı. İzleyelim.
Ahí hay alguien, miren. ¡Ufa! No manches, loco. No mames. Loco. ¿Vieron lo que pasó ahí?
Onu gördünüz mü? Mezarlığın arka tarafında, mezarların arasında çocuk gibi görünen bir şeyin gölgesinin hızla geçip gittiğini görüyoruz. Kayıt yapan kişiye göre o sırada orada kimse yoktu. Bu mezarlıkta dolaşan bir ruhun kanıtı olabilir mi? Yoksa mantıksız olsa da gerçekten geceleri orada dolaşan bir çocuk mu vardı? Yorumlarda yazın. Horror Gol hesabı tarafından yayınlanan videoda kendisini çeşitli nitelikteki eşyaları toplamaya adamış bir adam başına gelen tuhaf bir şeyin videosunu paylaşmıştı. Siz de izleyin. Odada Annabelle filmindeki bebeklerden birinin kendi kendine düştüğünü ve düştükten sonra sanki biri onu manipüle etmiş gibi hareket etmeye başladığını görüyoruz. Şu ana kadar bu olayla ilgili daha fazla açıklama yapılmadı. İzlediklerimiz hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yazın. Bir sosyal medya hesabı tarafından yayınlanan ve az sonra izleyeceğiniz videoda Teksas-Meksika sınırında bulunan bir otelde tuhaf bir olayın gerçekleştiğini görüyoruz. Burada bir gece geçirirseniz muhtemelen koridorlarında çeşitli nesnelerin kendiliğinden hareket ettiğini de göreceksiniz. Bir keresinde güvenlik kameraları bunu yakalamıştı. Piyano panellerinden birinin kendi kendine açıldığını ve ayrıca odalardan birinden dışarı bakan tuhaf bir figürün olduğunu görüyoruz. Mekanın sahibi tüm bu olaylara elbette bir açıklama bulabilmiş değil. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten paranormal bir aktivite mi var yoksa kurgudan mı ibaret? Yorumlarda yazın. Ekranda gördüğünüz sosyal medya hesabı son birkaç yıldır kendi evinde bitmek bilmeyen paranormal faaliyetlere tanık oluyor. Bu nedenle de evinde olduğunca fazla aktiviteyi kaydedebilmek amacıyla eve güvenlik kameraları yerleştiriyor. Bir keresinde evde kimsenin olmadığı bir zamanda kameralar bunu yakalayacaktı. İzleyelim.
Patty'ye göre arka planda karanlık bir elin yavaşça kapının üzerinde kaydığını görebiliyorsunuz. Bu varlık daha öncesinde de bu evde görünmüştü. Aradan geçen zamana rağmen bugüne kadar bu yere neyin veya kimin musallat olduğu hala bilinmiyor. Videolar ve yaşananlar hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Şimdi izleyeceğimiz video Endonezya'da lanetli nehir olarak adlandırılan bir yerde kaydedildi. Yorum yapan ve bölgeye yakın yerde yaşayan bazı insanlar orada bir varlığın yaşadığını ve geceleri su yüzeyine çıktığını iddia ediyordu. İddiaları araştırmak isteyen dört arkadaş bahsi geçen nehre giderek video çekmeye karar vermişti. Söylentilerin hiç de sahte olmadığını kendi gözleriyle görecekler. İzleyelim.
Biarin aja dia, biarin aja dia kabur. Botolnya itu. Biar mati. Masuk dia.
Sudan çıkan ve o anda orada bulunan bir şişeyi yakalamak ister gibi uzun parmaklarını ileri doğru götüren bir el görebiliyoruz. Şu ana kadar bu keşifle ilgili herhangi başka bir detay paylaşılmadı. Bilinmeyen bir yaratığın gerçek kanıtı olabilir mi? Yorumlarda yazın. Şimdi izleyeceklerimiz Jack adlı sosyal medya hesabı tarafından yayınlandı. Bir çift yakın zamanda yeni dairelerine taşınmıştı ve ilk başta her şey yolunda gidiyordu. Ancak çok kısa bir süre sonra tuhaf olaylara tanık olmaya başlayacaklardı. İzleyelim.
Okay, so it's like almost six in the morning, and Savannah's already gone to work, but I've been hearing this tapping noise for like the last twenty minutes. That's the air conditioner. It's not what I'm hearing. It sounds like, like, like a, someone's tapping with their finger. You hear that? I guess I'll go back to bed.
Aynaya yaklaştıklarında evin bir yerinden büyük bir gürültü duyuluyor. Hızla arkasını döndüğünde odada korkunç bir figür beliriyor.
So I know some of you don't believe me, but I've been starting to get goosebumps and the hair on the back of my neck is starting.
What the hell?
We are moving.
What happened? Okay, so Savannah's saying that she's hearing voices out on the balcony, so I told her I would check it out. What the hell is that? Oh, I definitely just saw somebody out there.
Did you see something?
Duş camlarında bir kişinin silüetini görüyorsunuz. Ancak açtığında orada kimse yoktu. Pencereden başka garip bir figür daha görüyoruz ve döndüğünde o da hızla kayboluyor. Ayrıca uzun siyah saçlı, tüyler ürpertici bir yüz de vardı. Bu video hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçek bir paranormal aktivite mi izledik yoksa hepsi ayrıntılı bir aldatmaca mı? Buna siz karar verin. Şimdi izleyeceğimiz video bir ailenin bahçesinde geçiyor. Bu ailenin evi ormanın hemen yanında yer alıyor. Baba kızıyla birlikte video çekerken küçük kız ormanın kenarında ağaçların arasında gördüğü bir şey fark ediyor. Babasına onu gösterdiğinde adam oldukça tuhaf ve ürkütücü görüntüler kaydediyor. Siz de izleyin.
Somebody over there.
Over where?
Right there.
Hey! What are you doing over there?
I didn't, I didn't know you were here. Who's that? I think it's a demon.
Where did it go?
I don't know.
Where did it go, Carly?
İnsan benzeri uzun kollu ve bacaklı bir figür ormanın koruması altından onları izliyor gibi görünüyor. Baba bu garip figürü fark edip ona seslendiğinde figür ağaçların arasında kaybolup gidiyor. Bu varlık gerçekten tuhaf görünüyor. Kolları neredeyse yere değecek kadar uzun. Küçük kız kendince bu varlığın bir şeytana benzediğini söylüyor. Baba ormana gidip daha yakından bakmak istediğinde iz bırakmadan ortadan kayboluyor. Acaba bu ikili gerçek hayattaki Slenderman'le karşılaşmış olabilir mi? Yoksa bu videonun ardında sandığımız kadar gizemli bir şey yok mu? Fikirlerinizi mutlaka yazın.
YouTuber ve aynı zamanda paranormal araştırmacılar olan Casey ve Colton, YouTube kanalları Mindset T V'de yayınlanan birazdan önemli anlarını izleyeceğiniz serilerinin bir bölümünde Amerika Birleşik Devletleri'nin Massachusetts eyaletinde terk edilmiş ve hayaletlerin musallat olduğu söylenen Rudney adlı bir kasabayı inceliyorlar. Bu seyahatin sebebi kısa süre önce meydana gelen son derece gizemli bir olay. Canlı yayın sırasında Colton aniden annesinden bir mesaj alıyor. Annesi bahçelerine birkaç karganın bir şey bıraktığını ve bunun kan dolu muska olduğunu söylüyor. İkili bunun sadece absürt bir şaka olmadığından emin. Bu yüzden muskayı bu terk edilmiş yere götürüp bazı testler yapmaya karar veriyorlar. Ancak hayalet kasabaya ulaşmak için önce bir kilometre uzunluğundaki ormandan geçmek zorundaydılar. Hedeflerine ulaşmadan önce bu karanlık ormanda beklenmedik bir şey keşfedeceklerdi. Bu da araştırmalarını beklediklerinden çok daha tehlikeli bir hale getiriyor. İzleyelim.
Hey, turn that off, turn that off, turn that off. What is that? Shh. There's a fucking fire up there. There's somebody out there, bro. Hold on. Here, hold this for a second. Wait, bro, hold this for a second. I'm gonna turn on the night vision. Wait. Who the f would be out here right now?
If I know.
Okay, here we go. What's this? Where is it? Where is it?
Dude, I didn't sign up for this shit. There's people out here.
I did.
We gotta go.
Oh, there's somebody there.
Why are we going towards it?
Bro, bro, bro. Get down, get down, get down, get down. Oh, he turned the fire off.
Oh my god. Dude, he's gone.
Wait. This way, this way.
No.
No, cut the camera. Let's go.
Ormanın ortasında aniden bir kamp ateşi görüyorlar. Gece görüş kamerası sayesinde ateşin yakınında gerçekten birinin olduğunu fark ediyorlar. Daha iyi görebilmek için yaklaşmak istediklerinde yanlışlıkla ses çıkarıyorlar ve bu kişi onları fark edip ateşi söndürüyor. Dikkatli baktıklarında onun karanlıkta elinde baltayla duran garip görünümlü bir adam olduğunu görüyorlar. Adam onlara doğru bakıyordu ve sanki karanlıkta onları görebiliyormuş gibiydi. YouTuber'lar geri çekilerek biraz mesafeyi açmak istiyorlar ama araştırmalarına da devam etmekte kararlılardı. Terk edilmiş hayalet kasabaya götüren patikaya vardıklarında başka bir şok edici keşif daha yapacaklar. Onu da izleyelim.
I think we're coming up, though. Mine's dying, too. Wait, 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 wait. Get down, get down, get down, get down, get down, get down. There's someone else up there. Someone just ran across this fucking street, bro.
Dude, we can't. Where are we supposed to go then?
Shh. I hear something. Wait. We need to move. We need to move.
Dude.
Let's go left. Let's go left. Let's go. Let's go this way.
Kaydın devamında karanlık ormanda dolaşan başka birini daha görüyorlar. Casey ve Colton bir grup insan tarafından takip edildiklerini hissediyorlardı. Yine de araştırmalarını sürdürmekte son derece kararlılar. Muskayla ilgili incelemelerini tamamladıktan sonra ormandan çıkmaya hazırlandıkları sırada insanın kanını donduran bir olay daha gerçekleşiyor.
Hey, what the f? Hey, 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 hold on, hold on. This is definitely the way we came, right?
one hundred percent.
This is the only way?
This is the only way, yeah.
Pull up a little bit, get closer, so I can see what's going on.
It's gonna f our tires up, dude.
Yeah, all right, I'm moving. Bro, I think there's someone back there.
No, don't say that.
Yeah. Lock the door, lock the door, lock the door.
What do you see?
Oh, I'm trying to see. It's hard to see. Yeah, there's someone back there.
Like how far away? How far away?
Oh, he's running, bro. Drive, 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 drive. Holy bro.
Ormandan çıkan tek yol olan patikaya ilerlerken önceden orada olmayan bir engelle karşılaşıyorlar. Birisi yolu dallar ve ağaç gövdeleriyle kapatmıştı. Casey yolu temizlemek için bu kurumuş dalları kaldırırken arabanın arkasında bir hareket fark ediyor. Yine karanlıktan birinin çıktığını ve koşmaya başladığını gördükleri anda gaza basıp bu lanetli ormandan kaçıyorlar. Şu kesin ki bu geceyi asla unutmayacaklar. Paranormal olayların yanı sıra tıpkı korku filmindeki gibi psikopat olabilecek insanlar da işin içine girince her şey çok daha tehlikeli hale geliyor. Umarım bir daha buraya dönmezler. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka yazın.
Far away.
Oh, he's running, bro. Drive, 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 drive.